Recording. Atılıp ben mi Evet kamerada atabiliyoruz. Ben sen geldim atıyorum. Bu niye su Ben de. <laughs> ben de sen Kamera ters. Ben ne Ben ne ne yapayım? Ben ne Ya Bu ne yapayım? dağıldı. ne yapayım? What ne <the> yapayım? <laughs> <laughs>

Ben de Abi sen abone istemezsen. Hani Abone mi? olun. <laughs> abone olmayan evine baskın atro. Evet. Ya atma. <laughs> Hileler açıydım de. Hile. Oo, oo, ay bolsu hile. Kimin işte. atma yani, değil Atma. oyna. Yok. Ne problemi Şeydir var. Özkan turmlar <laughs> evet. <laughs> e ha, ya mi? Mimi kara, mahmu. Bizim tam tüm yer Ne o. tıka bastım. Ben sizi ne elemedim. Sol tıka bastım. Aks. Bizim yüklediğimiz modları hiç denemedik. değil ay. Şunak modunu denemedik. Ne işin Hiç bir can Ha Bora geldi harbansa. Hiç toni smaki anakum dostlar görün bu nedir tekrar yanına bingo kasma ne yanına bingo onun haline smaki anakum sense vitesini yukarıda pisler daha da sen densen daha daha senten durdanın ha abi sen nereye verdin Oh, Luhuf kampı. Aaa yeni moddan geldi. oha ölüp silersin diye bir Yine sen. Ben kamp Ben dükkan de kamp dedim bunda da Onda yakın tekte rekor değil bunda hiç 1 saat Ama bir obyesi <laughs> <laughs> Sen obyesi dedin. Dün yaptım ben Ben <laughs> Çünkü videolarımın bakomuz. Tüm videolarımın videolar videom var Onda Bir daha videomu olursa onda Bir Şimdi de bir daha bir daha bir daha bir bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha daha bir daha bir bir daha bir bir daha bir daha bir bir daha bir daha bir daha bir

ben estiza bas estiza. Elime, elime. Estiza bas, elime, est. bas est. Demir eşyaları bir Bir demirimiz oldu. Zengin oldum. Sonunda. <laughs> Sö bu şey. bu neydi? Bu, bu. bu ne oldu? Bilmiyorum. Scoot nedir? İki zırh verir. Demir. Amur amur. Oha. Hiç bilemedim. ama amur. Bu ne kadar verir demirden? Amur. Aslıda nefes alma hızı Flash oldu ya. Ay değil de bir daha mod ekliyorum anladın mı? Bu <laughs> blok ne blok idi spawn oldu. Kamp oldu. Kamp oldu. Ha bildim silah gücünden. Öyle bir şey. Bildim silah. Olmuş mu değil? Yani takip Abi edin. Her şey ya özümüze bağlı takılırız. O mod yoktu Vaa. Var var. Dene var. Bir daha Kutarsın bu takarı. Bu da ne problem? yapıştığın şey bu. Yapıştığın kızı şeyle Ama o mal da. Planmış. Bu sesler ne var? Hayır. yapıyorsun? <laughs> ne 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 yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne var. Demir kasma değil mi? Ooo. Yok. Ben de bir şey Ben bunun zelebesini istedim. Hapsi diyen olan zelde. Hapsi diyenden kılıç. Hapsi diyen kılıç var da diyesem olmalıdır. Benim. Şu an ben Anam size bir şey Bu değil bu. Aa bu bu. ne kadar bu? Şey, dam,

Videonun ortasına şey koymak bilirsin sen. Mesela şey. Adam modemi şöyle götürüyor kimi videolar zaten sessiz. Ayın tırtta şey indir mesela benim. Adı neydi? Videosu Ben Bundan sonra. Buradan bunu iki de şey. Görüş atsın. Yo, gel kaçsın yo. Neydi o? Neyse iki

TV deneme ama. Sıfır. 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 Oyun çöçtü. Oyun çöçtü.